Merhaba arkadaşlar. Excel'de borsa takip programını anlattığım videoyu izlediniz. Ya da izlemediyseniz mutlaka izleyin yukarıdaki kartlardan. Ve bu programı kendi başınıza yapmak istiyorsunuz. Yaparken de Excel'e dair envai çeşit şey öğrenmek istiyorsunuz. Bu öğrenmeleri, bu yapım aşamalarını bu video serisini takip ederek rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Şu an bu serinin ilk videosundasınız. Takriben ben bu serinin ilk tanıtım videosu haricinde yapım aşamasını içeren toplamda 12 tane videonun oluşmasını hedefliyorum. Tabii ki süre içerisinde kaydederken daha farklı parçalara bölme ihtiyacımız olabilir. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ya da siz zaten şu an bütün seri yan taraftaki izletme listesinden, izleme listesinden görebiliyorsunuzdur. Oradan bakıp da görebilirsiniz. Mümkün olduğunca ufak parçalara, kısa kısa bölümlere bölmeye çalışacağım ki gerektiği noktalarda bazı formüllere özel nokta atışı bilgilere de anında ulaşabilin. Ama konu bütünselliğini parçalamamak adına da çok da parça oluşturmamak gerekiyor. Bu açıdan mümkün mertebe bir optimize halde uzun kısalığı ayarlayarak sizlere 12 bilemediniz işte 11-13 arası video diyelim. Bu civarlarda bir videoyla bu programı tamamen yaptırabileceğiz. Bir önceki videoda sizlere aktardığım gibi eğer bunlarla uğraşmak istemiyorsunuz, siz kendiniz yapmayla zaman harcamak istemiyorsanız aşağıdaki linklerden ya da bir önceki videonun altındaki linkten hazır programa da rahatlıkla erişebilirsiniz diyelim tekrar ve şu an programımıza başlayalım. Programımıza nasıl başlayacağız? Bu videonun konusu güncel fiyatları gireceğimiz tabloyu oluşturmak. Evet. Bakın şimdi sol tarafta güncel portföy, güncel fiyatlar ve anlık fiyatlar diye 3 tane sayfa var. Ben bu sayfaların rengini sarı yapacağım sizlerle beraber arkadaşlar. Ve bu sarı sayfalarımız önceki sayfalarımız olacak. Aşağıda dursunlar, beklesinler. Aynılarını güncel portföy 2, güncel fiyatlar 2 ve anlık kayıt 2 diye 3 tane sayfa oluşturdum. Şimdi bu sayfaları da izninizle hangi renk yapalım? Şöyle mavi yapalım. Yani sarılar öncekinde var olanlar, mavi sizlerle beraber inşa ettiklerimiz. Ne dedik? İlk başta güncel fiyatlardan başlayacağız dedik. Şu an burada bir tablo görüyorsunuz. Tabloda hisse adı, güncel değer, 2023 temettü tahmini, sektör, güncelleme tarihi ve notlar var. Hemen gelelim ve güncel neredeydi? Güncel fiyatlara gelelim. İlk başlığımızı yazıyoruz. Hisse adı, güncel değer, 2023 temettü tahmini, sektörü, başka ne olur? Güncelleme tarihi ve notlar. Tablomuzun isimlerini oluşturduk. Burası bizim portföy içerisinde, yani oluşturduğunuz portföy içerisinde var olan hisseleri yazacağınız kısım olacak. Buraya yazdığınız hisse isimleri, hisse adları bir sonraki tablolara teker teker aktarılacak. Yani en ilk nokta diyelim daha doğrusu, ilk başlangıç noktası burası. Şimdi örnek bir tane hisse yazalım. Örnek hisseyi nereden yazacağız? Sizlerle beraber rastgele internetten ben BIST 100'den birkaç hisse bulacağım. Ve sizlerle örnek bir tablo oluşturacağız. Evet, şu an rastgele bir siteye girdim ve buradan bir hisse bakıyorum. Mesela Bera. Buradan bunu açalım. Aşağı iniyorum. Şöyle rastgele bir tane D'den gelelim. Doğuş Oto gelsin. İşte Gübretaş gelsin. Kerevitaş. Baktım Petkim filan. Evet, Bera'ya geldim. Bakın Bera içerisinde kısa adı neymiş? Bildiğimiz Bera. Güncel fiyatımız neymiş? 30.10. Evet, buraya geldim. Büyük harflerle Bera yazdım. Güncel değerimiz 30.10. Evet. 2023 temettü tahmini. Bildiğim kadarıyla Bera'nın bir temettü tahmini burada yok. O açıdan şöyle bir bakıyorum. Burada hani bu İş Bankası'ndan genelde bakıyorum ben. Bera çıkmadı. Demek ki burada olmayabilir. Çok da problem değil yani tahminen 0 yazdık şu an. Sektörü Bera Holding AŞ diyor. Yani şuraya bir holding yazalım. Şimdi çok da ayrıntıya gerek yok. Güncelleme tarihi. Bugünün tarihi, notlar yok. Şimdi şurayı sütunu, bu sütunu ve bu sütunu TL cinsinden değer olduğu için ikisini seçtim. Ve buradan para biriminden ben bunları TL olarak güncelledim. Sektör bilgisini birazcık genişlettim. Burayı da tarih olarak işaretledim ki sonraki girdiğim tarihlerde tarih çıksın. Şu üst tarafı birazcık büyüttüm ve yazı fontunu da büyütüp birazcık tablomuzu düzenlemeye çalıştım. Şimdi aslında tablo düzenlemeye çalışıyorken ben burada rastgele boş bir Excel hücrelerini doldurarak tablo oluşturdum. Yapacağımız şey aslında bir tane daha veri girelim, öyle yapalım. Burada geldim ikincisine. Burada geldim ikincisine. Doğuş Otomotiv Servisi Ticaret AŞ DOAS'mış bunun kısa kodu. Buraya DOAS'ı yazdık. Güncel değerimiz 196'ymış. 196 yazdık. Temettü. Hadi bu veri olsun. Bunlara ya da bakalım. Yanlış olmasın. DOAS. Hedef fiyat.
Şöyle açtık mı? Tahminler, temettü tahmin 2023, temettü verimi kapanış, temettü hisse başına 18.24 TL vermesi hedefleniyormuş. 18.24. Bu ne bu? Otomotiv diyelim. Otomotiv. Güncellemek. Bugün notumuz yok. Notları şöyle uzattık. Şimdi iki tane bakın, iki tane tablomuz, iki tane satır verimiz oluştu burada. Ve aşağı doğru da ben portföyümü genişlettikçe buraya veri gireceğim. Ve burası bizim bu Excel'imiz doğal olarak internete bağlı olmadığı için şu an buraya girip portföyümüzdeki güncel değerleri anlayabilmek için sürekli şu sütunu güncelleyeceğimiz bir tablo olacak. Ben bu tablodan da aynı zamanda diğer sayfaları besliyor olacağım. Diğer tabloları besliyor olacağım. O açıdan bizim burayı gerçekten de Excel'e bir tablo olarak tanıtmamız çok çok önemli. Bunu nasıl yapacağız? Ekle kısmına geliyoruz buradan. Bu tabloda herhangi bir hücre seçiliyken. Ekleye geldikten sonra bir hücre seçiliyken tablo seçeneğine tıklıyoruz. Ve bana bakın Excel burada otomatik olarak bir ekran açıyor ve benim şu ana kadar oluşturduğum tablonun çevresini tırtık tırtık seçiyor. Peki tablonuzun verileri nerede? Bu da otomatik seçmediyse eğer bu alanı siz mutlaka kendi mouse'unuzda sol tuşa basarak bu alanı seçin. Ve tablonun üst bilgi satırı içeriyor diyor. Ne demek bu? Tablonun en üstündeki satırda tablonun başlıkları var diyor. Üst bilgi dediği bu. Veriler ikinci satırdan itibaren başlıyor diyor. Siz buna tamam dediğiniz noktada size otomatik bakın bir tablo açıyor. Yukarıda daha önce olmayan bir sekme oluşturdu size tablo tasarımı diye. Buradan tablonuzun da tasarımını yapabiliyor oluyorsunuz. Ben genelde şöyle bir siyah beyaz seçeceğim. Ondan sonra girişe gelip rengi de otomatik seçeceğim ki kendine gelsin. Bazı işte mesela şunları da küçülteceğiz ki şey olsun arkadaşlar. Güzel bir rahat bir görüntü elde edebilelim. Şöyle birazcık küçülttük. Bakın şu an böyle iki tane veri oluşturduk. Şu an ne olacak mesela? Ben üçüncü veriyi koymaya çalıştığımda ne olacak? Mesela bakın burada gübre fabrikaları TAŞ demişiz. Şunu aldık. 264.3. Buraya geldim. Yapıştırdım. Tab tuşuna bastım. Sağa geçtim. Bakın bir anda hemen yeni bir satır ekledi tabloya ve bunun boyamasını da yaptı. Temettüsü var mıymış bakalım Gübretaş'ın. Gübretaş'ın temettüsü yokmuş arkadaşlar. O zaman buraya da 0 dedik. Buraya da gübre dedik. Güncelleme tarihi de bugün dedik ve yazdık. Şu an 3 tane verimiz var. Bunu ilerleyen takvimlerde, ilerleyen videolarda daha da arttırırız. Fakat bu videoda anlatmak istediğim bir özellik daha var. Oluşturduğumuz hisse adlarını, bulunan hisse adlarını portföyümüzde tutabilmek adına biz bunları bir sonraki alanlarda kullanmak için açılır listeye ekleyebilmek amacıyla bunlara ad tanımlayacağız arkadaşlar. Sizlerle beraber şu an. Ve bunu yapabilmek için bu tablonun 2'den 3'e, 2'den 4'e kadar yani tamamını bütün satırlarını seçiyorsunuz. Daha sonra formüller kısmına geliyorsunuz. Formüllerde ad tanımlaya geliyorsunuz ve ad tanımla diyorsunuz. Burada size bir ad öneriyor Bera diye. Değil, ben burada portföy, Türkçe karakter kullanalım. Portföy 2 dedim. Portföy 2 diye yer seçiyorum. Bakın burada tablo 5'in hisse adı sütun olduğunu yazıyor. Tamam diyorum. Şu an artık burası tanımlanmış bir ad. Portföy 2. Bu benim ne işime yarayacak? Hemen ufak bir simülasyon yaparsak sağ tarafta. Mesela veri kısmına gelip burada verileri doğrulamadan veri doğrula açılır liste dediğimde eşittir portföy 2 dediğimde bakın burada yanında bir imle çıkıyor ve aşağıda Bera Doğas gübre çıkıyor. Gübre F çıkıyor artık. Şimdi burada 3 tane çıktı ya. Şimdi bakın şöyle bir şey deneyeceğiz. Şurayı boyayalım. Kaybetmeyelim. Şöyle bir şey deneyeceğiz. Dördüncü bir hisse alıyorum ben buradan. Dördüncü bir kağıt alıyorum. Neymiş bu? Kerevitaş Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ. Kopyaladım. Dördüncü olarak yapıştırdım. Değeri neydi? 17,5. 17,5. Temettüsü var mı? Temettü hedefi yok galiba. Geldim. Gıda dedim. Tanımıyorum şahsen hisseyi. İşaretledim. Şimdi bakın. Biraz önce açtığımızda burada 4 tane, 3 tane vardı değil mi? Hop açıyorum. Bir anda dördüncüsü otomatik gelmiş oldu. Yani burası dinamik açılır, çoktan seçimli alan oluşturabilmeyi de biraz önce sizlerle beraber deneyimlemiş olduk. Bu video bu noktada sonlandırabiliriz. Bir sonraki aşamada programımızı hızla devam ettireceğiz.